Beyler merhaba, bugün sizinle birlikte dokuz yüz on bir operatör serimize başlıyoruz. <clears throat> Ama seriye ben hemen başlamayacağım. İlk önce sizin yorumlarınızı bekleyeceğim. Yorumlarınızı istememin sebebi şu. Şu an farklı şehirlerde farklı şehirler var benim elimde. Afyonkarahisar, Ankara, Erzurum, Erzurum, İstanbul, Kars Vegas ve Kocaeli. Eğer istediği bir şehir olursa me- mesela eğer İzmir'i isterseniz ve bana bunu yorumlardan iletirseniz yorumda sizin söylediğiniz şehirlere bakıp ona göre bir şehirde bu seriye başlayacağım. Mesela şimdi İzmir'i indiriyorum. dokuz yüz on bir operatör serisine başlamak istiyorum ama bu da sizin yorumlarınıza bağlı. İzmir'i indirdim. Eğer istediğiniz bir şehir olursa yorumlardan bildirebilirsiniz. Sizin istediğiniz, sizin bildirdiğinizlere göre bir şehirde başlayacağım. Ve şehirle dokuz yüz on bir operatör serimiz <clears throat> ilerleyecek. Şuradan Çanakkale'yi de indireyim. Çanakkale. Bir şehir daha indireyim. Acaba Bağcılar yazsam direkt çıkar mı? İstanbul Bağcılar yazsam mesela. Çıkarsa çok iyi olmaz mı? İstanbul Bağcılar dolan. Öyle bir şehir yok diyor. Peki İstanbul'u silip Bağcılar yazsam? Sadece Bağcılar. Bağcılar polisi. Aa, Bağcılar'ı indiriyor. İstanbul Bağcılar. Türk Acil Çağrı Merkezi dokuz yüz on bir operatörde artık bizim elimizde. Siz de yorumlara istediğiniz bir şey, hani nerede bu seriye başlamamızı isterseniz yazın. Sizin yorumunuza göre bugün ya da yarın dokuz yüz on bir operatör serisi başlayacak. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.